الله أكبر صيحة في كل حين، يا طواغيت الزمان، لن نهون ولن نلين، لن نهون ولن نلين، لن نهون ولن نلين. كبروا الله أكبر، ارفعوها باللواء، فليعم للدين مجد.
Konu açılmışken Rafiziler ve biliyorsunuz Şiiler, Hizbu Şeytan ve İran devleti yeryüzünün en habis rejimidir. Biz rejimden bahsediyoruz. Yani o rejim yeryüzünün en habis rejimidir ve yöneticileri de en habis insanlardır. Biz İran halkını, avamını kastetmiyoruz. Masum, eline kan bulaşmamış, Müslüman toplumlara karşı herhangi bir düşmanlık göstermeyen ama kendi içinde kendi batıl o dinini yaşamaya gayret edenleri ben kastetmiyorum. İran rejimi ve o rejimi ayakta tutmaya çalışan o Şii, Rafizi, Gulat-ı Şia dediğimiz aşırıya kaçan bu grup en tehlikeli yeryüzündeki gruptur ve günümüzde de zaten bunları hep beraber görüyoruz. Son dönemlerde bu Hizb-ı Şeytan'ın önderi dediğimiz, lideri dediğimiz, Nasrullah dediğimiz, Nasrullah değil, Nasrullah Lat'ın aslında yardımcısı, Allah'ın değil, Allah'ın yardımcısı Nusret'i değil, şeytanın yardımcısı olan bu adam gebertildi ve ateşi, azabı bol olsun, cehennemin dibine kadar yolu var. Neden? Şimdi biz Rafizileri eğer kadim alimlerimizin eserlerinden okumazsak, tanımazsak, kesinlikle ve kesinlikle bugün yani Şiilerin ortaya koyduğu yani özellikle bu Kudüs'ü savunma, Gazze'yi savunma, Filistin'i savunma meseleleri üzerinden biz bu insanlara karşı ne olabiliriz? Mağlup olabiliriz. Neden? Çünkü yaptıkları bir takım şeyleri şov olarak ortaya attıklarında Müslüman kardeşlerimiz bunlara duygusal olarak bakıp hemen aldanabiliyorlar. Ama onları tahlil ederken bizim Kur'an'ımızın ve Resulümüzün ve sahabelerimizin gözüyle ve dört müçtehit imamlarımızın, mesela İmam Ebu Hanife'nin, ki biz bakın Tahavi akidesini okuyoruz, biliyoruz. İmam Muhammed'in, İmam Yusuf'un, Ahmed bin Hanbel'in, İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik gibi imamlarımızın ve onları takip eden alimlerimizin kanaatı ve eserlerinde, kitaplarında ortaya koyduğu Rafiziler, Şiiler başka bir din üzeredir. İmam Buhari der ki rahimahullah, ben ister Yahudinin, ister Hristiyanın, isterse Rafizin arkasında namaz kılayım, benim için fark etmez.
Yani bunların hepsi birdir. Rafizilerle evlenilmez. Rafiziye selam verilmez. Rafizi hasta olduğunda ziyarete gidilmez. Rafizinin şahitliği kabul edilmez. Onun tanıklığına kabul verilmez. İmam Buhari. Bu açık bir ifadedir. Ben İbn Teymiye'den, İbn Kayyım'dan delil getirmiyorum. Sadece bakın İmam Buhari gibi, bizim Buhari gibi büyük bir imamımızdan, Ebu Hanife'den, İmam Tahavi akidesinden. Mesela Tahavi, İmam Tahavi, Hanifi'dir kendisi. Açın Tahavi akidesinde Rafizilerden bahsediyor yani. Onların inançlarının batıllığından haber veriyor bize. İtikatlarının bozukluğundan haber veriyor. Neden? Çünkü bu insanlar Allah'tan başkasından yardım isterler. Ya Hasan, ya Hüseyin, ya Zehra, ya Zeynep. Yani bir bomba, bir füze, bir kurşun atarken bile Allah'tan değil, bu ölülerden yardım istiyor. Bu açık bir şirktir. Gidin türbelerinde ben gördüm. Ben Kum'u da gördüm, Tahran'ı da gördüm, İran'ı da gezdim. Hem de en genç yaşlarımda. Bana muta teklifinde bulundu bu zındıklar. Hem de 20 yaşımdayım. Gencecik. Bekarım. Bana muta nikahında bulunma teklifte bulundular. Gel gidelim beraber. Genç kızlar var. Allah'ım beni bunlardan korudu. Rabbim hamdolsun, şerefle, izzetle. Tahran'da Keyhan gazetesi vardı. Ve onların hepsinin isimlerine kadar biliyorum. Dolayısıyla bu insanlar kardeşlerim itikat bakımından şirk içindeler, hurafe içindeler, batıl, ehl-i sünnet ve cemaatın düşmanları bu adamlar. Ve bu adamlar, dikkat edin kardeşlerim, güçsüz olduklarında mutlaka vahdet naraları atarlar. Birlik, beraberlik, mezhepler arası birlik, beraberlik. Ama ne zaman güçlü olurlar? Suriye'de olduğu gibi Esed'in safında, Rusya'nın safında ne yaptılar? Halep'te ve Halep'in dışında bütün şehirlerde Müslüman kardeşlerimizi, bacılarımızı öldürdüler. Ve toplu halde kurşuna dizdiler. Bugün bunların videoları var. Ve onların namuslarını çiğnediler. Yuvalarını yıktılar. Evlerini tarumar ettiler. Ve hepsini hicrete zorladılar. Bunlar güçlü olduğunda Ömer'in adını, Ebu Bekir'in adını gördükleri insanları öldürürler. Ayşe annemizin adını duydukları an ona iftira atmaktan ve Ayşe adında olan kız çocuklarını öldürmekten zevk duyarlar. Hatta ve hatta zaten İmamiye akidesine göre bir kişi Ali bin Ebi Talib'i kendine bir peygamber veya bir halife görmediği müddetçe, imam görmediği müddetçe bir azılı kafirdir. Ölümü hak etmiştir.
Böyle inanıyorlar. Yani şimdi mesela bütün Sünniler onların gözünde kafirdir. Neden? Çünkü Ali bin Ebi Talib'in imametine inanmıyorlar. 12 imama inanmıyorlar. Bunların tümü kafirdir, azılı kafirlerdir. Ölümü hak ederler. Canları, malları, namusları bize helaldir gözüyle bakarlar. Bu hakikattır yani. Bunu biz yıllardır anlatıyorduk. Ne zaman Suriye olayları gerçekleşti, asra çok aşikar bir tanık ortaya çıktı. Bu videolarımız. Bunlar Suriye'de ehl-i sünnet kardeşlerimizi, halkımızı katlettiler. Tabi onlara sorduğunuzda diyorlar ki biz IŞİD'le savaştık. Hayır, IŞİD çıktığında ondan çok daha öncesinde bu halk zaten sokaklara çıkmış, hak ve hürriyetlerini istemişti. O zaman orada kim vardı ki? IŞİD yoktu, o örgüt yoktu. O harici örgütü yoktu. O halkın karşısına siz Esed'in askerleriyle beraber dikildiniz, o insanları katlettiniz. Sünni olmaları zaten sizin için yeterliydi. Dolayısıyla şunu hatırlatmak istiyorum. Maalesef günümüzde Müslümanlar meseleleri kökten, özünden, pınarından, kaynağından almadıkları için Şiilerin oyunlarına, tuzaklarına, şovlarına, medyatik videolarına, bilgilerine, haberlerine kanıyorlar. Kanıyorlar. Sen Şii veya Rafizi'yi Kur'an gözüyle, Resul gözüyle, tüm sahabelerimizden rivayet kabul etmiyorlar. Çünkü onlar kafirlerdir onlara göre. Hazreti Ömer diyor, kafirdir. Ben gözümle gördüm. Ömer İbni Hattab'ın, Ebu Bekir'in adlarını tuvaletlerinin taşlarına yazmışlar.
Allah ayaklarının altına yazmışlar.
Gördüm. Hümeyni'nin gidin mezarına bir bakın. Türbe gibidir. Yani içerisine atılmadık bir şey kalmamış. <coughs> Türbenin içerisi ve türbenin etrafı mescittir. Namaz kılıyorlar. Yani zaten Hümeyni keferesinin, aynı zamanda o Hamaney keferesinin lanetlinin Hümeyni'nin mezarında, türbesinde namaz kıldığı sabit. Açın bakın, kendileri yayınlıyor. Başlı başına şirk, hurafe, cahiliye, bidat, ne varsa bu adamlarda var. Dolayısıyla Kur'an'la Resul ve sahabe gözüyle tanıyalım. Dört müçtehit imamın itikadıyla bunları tanıyalım. İmam Buharilerin, İmam Müslimlerin hiçbirinin onların yanında bir değeri yoktur. Ben selefiyim ama İbn Teymiye'den, İbn Kayyım'dan getirmiyorum bakın. Zaten onlardan getirsem onların hiçbir yerde bir kıymetleri yok. Hemen diyecekler bak bu adam selefidir, İbn Teymiye'den getiriyor. Veya ne diyelim işte İbn Kayyım'dan getiriyor. O yüzden güzel kardeşlerim, kesinlikle bu Hizbu Şeytan Hak etmiştir bu mağlubiyeti. Bizim mesela şu an Hizbu Şeytan'ın adamı dediğimiz bu Nasrullah öldüğünde sevinmemiz, kapatabilirsin oğlum. Sevinmemiz İsrail'in vurmasından dolayı değildir ki.
Evet.
İsrail öldürdüğü için değildir ki. Biz İsrail için sevinmiyoruz ki.
Kesinlikle.
Biz onun Müslümanları katletmesinden dolayı, Müslümanların önüne bir engel koymasından dolayı, artık bunun kaldırıldığını gördüğümüz için, Müslüman Sünni dünyayı yerle bir ettikleri için, güçlerini, kuvvetlerini zayıflatmak için mücadele ettiklerinden dolayı, böyle bir zalimin gitmesinden dolayı biz ne yapıyoruz? Seviniyoruz. Allah'ın Resulü'nü Allah'ın düşmanlarından birinin öldüğü söylenildiğinde Allah'a hamdolsun, Allah'ın dinini aziz ve izzetli kılan Rabbimize şükürler olsun diye duası vardır. Dolayısıyla yani bir Müslüman böyle Hizb-ü Şeytan dediğimiz kafir olan, müşrik olan, İslam'a karşı düşmanlık eden böyle bir topluluğun kardeşlerim karşısındaki elbette durmak zorundadır. Kim bunlara karşı duruyor diye mezhepçilik yapıyorsunuz, bir taifecilik yapıyorsunuz, siz ümmetin birliğini, beraberliğini istemiyorsunuz, sizler bir CIA veya bir Mossad ajanısınız diyen cahil ve cuheladan da uzağız. Bunlar uyutulmuş insanlar. Bunlar 90'lı yılların vahdetçi naralarına kurban edilen, hala günümüzün 2000'li yılların uyutulan zavallılar. İlimden, usulden, menheçten haberleri olmayan insanlar. Size ne oluyor da hala bu insanların karşısında fitne yapıyorsunuz? İsrail'e karşı bu duran, bombalar atan bu topluluğa karşı duruyorsunuz diye iddialarda bulunup biz Müslümanları bir CIA ajanı veya bir Mossad ajanı diye damgalayanlardan uzağız. Siz Suriye'de kan döktüklerinde onlara bir şey demiş miydiniz? Demediniz. O zaman niçin demediniz? Bu adamlar mezhepçilik yapıyor, taifecilik yapıyor, kan döküyor demediniz. Mazlum Müslüman çocuklarımızı, kardeşlerimizi varil bombalarıyla öldürdünüz. Yerin dibine kadar geçirdiniz. Allah da Nasr-ı Şeytan'ı yerin dibine geçirdi. Yerin dibine geçirdi. Hem de kat kat, 30 kat. Allah. Bakın Rum suresinde biliyorsunuz müşrik Farslılarla ehli kitap arasında bir savaş oldu. Öncelikle şunu bir tayin edelim. Bizim gözümüzde, itikadımıza göre Şiiler kafirdir. Avamı demiyorum ben, bu Hizb-ü Şeytan askerleri, silah tutan kuvvetleri ve Hamani ve Hümeyni ve buna benzer yönetici. Bunlar kafirdir, müşriktir. Şimdi böyle bir orduyla Yahudiler, ehli kitap birbiriyle ne yapıyor? Savaşıyor. O gün Rum suresinde Allah diyor ki يَوْمَ اِذٍ يَفْرَحُونَ مُؤْمِنُونَ. Yani o gün diyor müminler sevindiler. Neye sevindiler?
Peygamber de sevindi. Hatta kuraya girmesi için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık'a arttırmasını söylemişti. Yani ehli kitabın orada kazanmasından müminler sevindi. Neden? Çünkü ehli kitabın düşmanlığı daha azdı. Ama o zamanki müşriklerin düşmanlığı ise daha fazlaydı ve şirk koşanlardı. Onlar yine bir Allah diyorlardı. Ehven-i şer meselesi. Sahabe de o zaman ne yaptı? Böyle sevinçle karşılamıştı. Peki bizim gözümüzde bunlar müşrik, onlar da ehli kitap. Yani kafirler bir kafirle bir müşrikle savaş veriyor. İki taraf birbirine zayiat veriyorlar. Biz bundan dolayı memnunuz. Bizim canımız, namusumuz ayaklar altına alındı Suriye'de. Kimse demedi o zaman bu insanlara siz mezhepçilik yapıyorsunuz, taifecilik yapıyorsunuz. Ne zaman ki biz Hizb-i Şeytan'ın önderi öldürüldü, birileri cemaatler, partiler, örgütler çıktı. Kardeşlerim, subhanallah, bu memlekette ne kadar İrancı varmış. İrancı parti, İrancı dernek, İrancı cemaat, İrancı hoca, İrancı kadın. Bu ne ya subhanallah. İçimizde uyuyan bir dev var, uyuyan bir Şii topluluğu var.
Örgütlenmişler.
Örgütlenmişler. Biz ehl-i sünnet olarak akidemizi bilmezsek, hala bugün daha fikri kitaplarla kendilerini besleyen ama itikat ilmi usulü almamış, hala bu anda fitne yapmayın, birlik, ümmet beraberliği lazımdır diyen bir takım böyle insanlara şahit oluyoruz. Yazar olsun, fikir adamı olsun. Bunların hepsi cahil cuhele. Ne Kur'an'dan haberleri var, ne peygamberin sözünden, ne de sahabeden, ne bizim bağlı olduğumuz müçtehit imamlarımızın itikadından haberleri var. Sen özde bunlarla tartışacaksın. Bunların aslı kafir ya. Aslı müşrik bunlar.
Bunlarla nasıl vahdet olur?
Bunlarla nasıl birlik olur, nasıl vahdet olur? Bunlar benim canıma, malıma, dinime karşılar. Bunlarla birlik olunmaz. Ya yiğit olmak lazım. İnandığım dinde dürüst olacaksın, yiğit olacaksın. Şimdi bunların tümü takiyecilik yapıyor. Biz Sünnilerle kardeşiz. Sünnilere düşman değiliz. Biz Sünniler için, Gazze'de Sünniler olduğu için onları savaşmaya, işte onları korumaya gidiyoruz. Hayır. İran'ın vekaleten savaştırdığı örgütler İran'ın hududunu, düzenini ayakta tutmak için savaşıyorlar. İslam için değil, Filistin için değil, Kudüs için değil. Onlar vekaleten İran adına savaşan Yemen'de olsun, Lübnan'da olsun, Suriye'de olsun veya Bahreyn'de, şurada burada, Orta Doğu'nun farklı coğrafyalarında, Afrika'da olsun, tek gayeleri İran'ın düzenini ayakta tutmak ve Şiiciliği yaymaktır. Bu itikadı insanlara empoze etmek, Sünni dünyanın gücünü kırmak için mücadele ediyor. Hakikat budur.
Bunu görmemek mümkün değil kardeşler.
أكبر صيحة في كل حين، يا طواغيت الزمان.
Allah hepimize bu anlamda basiret versin konu.
لن نهون ولن نلين، لن نهون ولن نلين، لن نهون ولن نلين. كبروا الله أكبر، ارفعوها باللواء، فليعد للدين مجده أو ترى.